Sikelim ama orospu çocukları.
Bomba dostum yolda.
Slowlayacağım.
Bomba!
Geleyim mi, atayım mı orb?
Helal.
Smoke atayım mı?
Yok yok, bekle. Paraları yok, ekolar zaten. Helal. Gel.
Var ya. Senin taşakların var ya, yerim seni.
Göster bana. Slow attım tekrar.
Kanka şunu tutun değil mi? Bir dakika izin ver şunu bir line up.
Dönebilir.
Neredesin?
Bir line up yapacağım.
Çanta yolda.
Aa yokmuş. İlginç.
Çanta yolda.
Lan bunda silah var. Ya şansım sikeyim yine.
Kanka.
Short'taydı.
A koşabilirler. Ben geçiyorum A'ya.
Geç geç.
Koşuyor zaten biri de.
Bir düşman kaldı.
Spike düştü.
O da orada.
B'de düştü.
Ay. Ya, oh, wow, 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 wow,
Helal sana.
Senin var ya.
wow.
Asıl Raze belli oldu. Şuraya bir Raze yazayım mı ya?